Sadece böyle etrafa blok koyacağız. Sunucu Avrasya'yı çökertelim hadi, o kadar fazla blok koyun. Hızlıca.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yanımda Bloody ve arkadaşlar var. <laughs> Vur şunu.
Hepinizin anası.
Arkadaşlar isterseniz yavaştan bir olaya başlayın. Bak.
Başlayın hadi hadi başla.
Ya ben vurma. O sırada da bu olaydan bahsedeyim biraz. 49 claim'e 30 kişiyi serbest bir şekilde bırakırsak ne olur onu biraz öğreneceğiz. Yaklaşık 30 veya 25 kişiye yakın arkadaşımız ekli şu an claim'de. Birileri vefat etti orada. Onları şey yaptım, gördüm. <laughs> Yüksekten vurmayın arkadaşlar.
TP'ye atın bana.
Birbirinize vurmayın. İsterseniz
Kanka bu fall damage'den ölenler falan var ya.
256'ya çıkın ama birbirinize vurmayın.
Bay Mehmet nah çekerim seni.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra gelip bu claim duracak. Bu claim'in ne halde olduğunu görebilirsiniz.
TP ignore.
Kırmızı alanları içerisine istediğinizi yapın. Video sonunda da Titanium'dan birkaç kişi daha çekeceğiz rastgele. Blokları kırmayın arkadaşlar. Blok kırmayın.
Birkaç kişi mi? Tüm titanyumu çekelim oğlum direkt.
Bak Türk bayrağı yaptı buraya. Oğulcan buraya Türk bayrağı yaptı. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin?
İşte adam ya.
Herkes bir chat'e yazsın bakayım.
10. 31 <laughs>
31. Arkadaşlar bu videoya 31 like gelsin.
31'e 2 katı. 2 katı.
31'in iki katı diyorlar. Bak videoda kendini gören görecek bak.
Bak Türk bayrağını bozdu. Kim o? Bak 1 2 3 kan. Türk bayrağını bozmuş bak.
Videoda kendi isimlerinizi gördüğünüz saniyeleri de yazın bu arada Discord'da olan arkadaşlar. Size hatta Discord'da göstereyim şu şekilde.
Ne yapayım?
Biraz arkadaşlarımızı topladık. Biraz başta cıvıtsalar da. Bak hala şaplaklıyor. Şaplaklamayın.
Lan bir
Biraz değil, bayağı bir şey oldu. Bu kadar mı la gücünüz? Gücünüz bu kadar mı oğlum?
kar.
Play this record as frequently as possible.
Gotta get right with the sound. Wanna stay round at a hit or a miss. Now that I'm raising the roof, she calling me JDC, number my name. Used to get me from the school, now they gon' act like they one of my main. Careful when I write it down, no second guessing, I gotta get rich. Gotta get right with the sound. Wanna stay round at a hit or a miss. Now that I'm raising the roof, she calling me JDC, number my name. Used to get me from the school, now they gon' act like they one of my main. Careful when I write it down, no second guessing, I gotta get rich. Gotta get right with the sound. Wanna stay round at a hit or a miss. Now that I'm raising the roof, she calling me JDC, number my name. Used to get me from the school, now they gon' act like they one of my main. Yeah, ay, bitches they chasing me down like a band. Flashing the titty, she sent through the gram. Talking that dirty like Zidane Zidane. Blunt be so big like it's Kevin Durant. Hand on the blunt when I'm driving the coupe. Wrist be so wet that it looking like soup. I don't need hoes, 9458. Driving so fast that I fly through the gate. Watching you moves, I've been checking you make. Come with the heat like a G36. Coming too heavy, I'm running the blitz. For what you think, I've been here for the youth. Roll up the roll up, I let it diffuse. Mess up my city, no table for two. Chalking it tight like I came on my Zeus. Live for this shit, I reside in a booth. I got it juice, I've been spitting Capri. I've been new shit with this shit like disease. She give me brain with that college degree. Blow me so what that I live in the sea. Heat on my pants and I pull it to squeeze. All of them know that I'm hot like Belize. Money, money so big that my wallet obese. Bitches been taking that vitamin D. Jealousy, yeah, like Vegeta was here. I've been so proud of the man in the mirror. Driving so fast that I grapple the steer. Leading my time like I'm running for mayor. Run through your bitch like an NFL player. They know I'm capable, don't even dare. Heart is so black and it matching my hair. I ain't no best and I'm running the air. Careful when I write it down. No second guessing, I gotta get rich. Yeah, gotta get right with the sound. Wanna stay run or the hit or a miss. Now that I'm raising the roof, she calling me JDC, not by my name. Used to get me from the school, now they gon' act like they one of my main. Careful when I write it down, no second guessing, I gotta get rich. Yeah, gotta get right with the sound. Wanna stay run or the hit or a miss. Now that I'm raising the roof, she calling me JDC, not by my name. Used to get me from the school, now they gon' act like they one of my main.
Arkadaşlar böyle 49 claim'lik bir alanın içine bu şekilde değişik bir troll yaptı arkadaşlarımız.
Bir tane de guardian koyduk.
Bu videoya kaç like gelsin arkadaşlar? Tek ünlemle yakın yazın da, yok tek ünlemle yazmayın.
62.
Şey normal chat'e yazın. Tek ünlemle yazmayın. 200. Şifre vereyim be.
Full chat'e yazın.
Uzi şifre ver. Uzi yolla şifre. Yolla şifre.
Ünlem 100K. Ünlem 100K.
Uzi şifre gel. Uzi şifre yolla. Mağara. Bak mağara diye şifre yaptı arkadaşımız.
Mağara.
Mağara yazan bir arkadaşımıza kaç K verelim? Mağara yazan bir arkadaşa kaç K verelim? 5M, 10K.
5K.
10K verelim. Bakalım Ezbulud Niker. <laughs>
Ben ünlem 100K yazdım chat'e. İnşallah gene ban yemem.
Ha, 250K attı komik lisans. Bu komik arkadaşımızın, komik arkadaş da şey oldu.
Komik <laughs> arkadaşımız aynı.
<laughs> Komik lisans arkadaşımızın attığı ve Parzival arkadaşımızın attığı parayı direkt çekiliş olarak bir arkadaşımıza verelim.
Ben de atıyorum bir ev.
Görüşmek üzere. Hoşçakın arkadaşlar. Hoşçakın.
Ya abi Türkçe Allah aşkına ya.
Hoşçakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.